Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gerçek Minecraft yüklemesini göstereceğim. Şurada Minecraft var. Şimdi arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Tamam mı? Ara yerine tıklıyorsunuz. Ya kastı arkadaşlar. Benim telefon dandik olduğundan. Arkadaşlar hep modla yükleyebilirim. Ama hep mod yüklemeye çok gereksiz buluyorum. Şimdi Minecraft'ı buradan siz yazıyorsunuz ama bak yazdıktan sonra burada şey oluyor. Burada çıkıyor. Ama ben en son ne zaman yaptığımı bilmediğim için gitmiş. Minecraft 1.19 yükleyeceğiz arkadaşlar. 1.19 full APK beta final. Tıklıyorsunuz üstüne. Arkadaşlar şimdi ben sadece göstereceğim arkadaşlar size. Beta Minecraft ve 1.19 full APK. Nasıl tıklıyorsunuz veya herhangi birine. 7 saniye 8 saniye bekleyeceğiz. APK indir diyorsunuz. Lütfen bekleyin, bekleyeceğiz arkadaşlar. APK dosyasını indiriyoruz. Arkadaşlar böyle giriyor. Şu anda bekliyoruz. Telefon numarası isteyecek. Şimdi bak. Şurada bir tane çarpı var. Tıklıyorsunuz. Buraya giriyor. Bak şurada indirme şeyi var ya. Oraya tıklıyorsunuz. Devam ediyoruz. Bekliyorsunuz biraz. Yine de indir diyorsunuz. Yine de indir. Zarar olmuyor. Ayrıntılar diyorsunuz. Yüklüyor arkadaşlar.
Cemal kilitleri.
Tamam. Arkadaşlar biz yüklenince size gösterelim. Arkadaşlar yükleniyor, az bir şey kaldı. 162 oldu. 231 GB yüklenecek. Arkadaşlar şimdi yüklendi. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi dosyalarımıza gidiyoruz. Tamam mı? İndirilenler diyorsunuz veya APK. Bakın ikisinde de aynı şey var. Üstüne tıklıyorsunuz. Uygulama hazırlanıyor diyor arkadaşlar. Evet. Bekliyoruz. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Çünkü zaten ben de yüklü. Hadi bay bay.